Şimdi kameranın e, kamerayı seçtiğimiz zaman şurada projection, project, projection, projection, projection nasıl okunuyorsa bu, bu kısmı var. Bunda e, iki tane seçenek var. Birincisi perspektif, ötekisi ortografik. Perspektif genelde e, üç boyutlu oyunlarda kullanılıyor ve bizim e, normal e, gözümüzün algıladığı şekilde perspektif açı. Bunları başka bir bilgi bulursam onları da ekleyeceğim. E, bu şekilde üç boyutlu oyunlarda bu kullanılıyor. E, şu ortografik ise genelde e, dikkat ederseniz bakın kamera böyle dikdörtgen bir şeklinde yapıyor ve böyle gidiyor. Şu artık herhalde sonsuza kadar gidiyor. Ondan sonra e, bu ortografik ise genelde iki D oyunlarda kullanılıyor. Ya da üç D'yi e, iki D anlamında kullanmak isterseniz yapıyor. Mesela şimdi buraya bir tane üç boyutlu bir küp ekleyelim. E, bu kübü de hemen şuradan bir dakika kübü geldik. Şuradan reset diyelim. Şimdi yaptık. Şunu şöyle yapıp bu game'i şuraya koyarsak. Şimdi bakın, bunu kamerayı seçip kamerayı seçip perspektif aldığımız zaman bakın biraz daha üç boyutlu gibi oldu. Hani böyle şunu küp alalım. Şuradan bunu seçelim. Bakın sağları solları gözükebiliyor. Yukarıları aşağıları gözükebiliyor. Tamam. Şimdi aynı şekilde bu şekildeyken kamerayı ortografi aldığım zaman bakın biraz da iki D gibi oldu. Farkında mısınız? Şimdi tekrar küp alalım. Bak sağına soluna yapıyorum. Hafif şey yok yani. Şey bu sağ çekimi üç boyutlu derinlik derinlik kalkıyor. Tekrar kameradan ortografiden perspektif aldığım zaman bakın şurada bir siyahlık var. Yani sanki biraz daha böyle üç boyutlu gibi oluyor. Bakın görüyor musunuz? Bak şuradaki siyahlığı. İşte bu bizim gözümüzün e, normal yaşantımızı kullandığımız görüntü sistemi. Bak aşağı aldığı zaman şu kısımları, o derinliği fark edebiliyoruz. Ama aynı şekilde kamerada kalkıp biz bunu ortografiye çektiğimiz zaman tekrar kübe alalım. Bak yukarı aşağı yaptığım zaman iki D gibi, yani e, o derinlik yok. O üç, üç boyutlu olay kalkıyor. İşte bu ortografi genelde iki D'de kullanılıyor. Perspektifte üç D'de kullanılıyor ama sen üç D yapıp ortografi kullanabilirsin ya da iki D yapıp da e, perspektif kullanabilirsin. Bu tamamen yap, yapılan projeye göre değişiyor.